Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda Kramayer dişinin kütüphaneden nasıl seçilip hazırlandığını anlatacağız. SolidWorks'ün ana ekranındayken Design Library'e gelip Toolbox'ı bir kez tıklıyoruz. Toolbox menüsüne girmek için de şuradaki kısma Add in Now butonuna basıyorum bir kez. Açılan menümüzden biz milimetrik sistem kullandığımız için asimetriye çift tıklıyorum. Ve dişlilerin içerisinde bulunduğu Power Transmission klasörüne çift tıklayıp dişliler Gear klasörüne giriyorum. Oluşturacağım Kramayer dişli şurada görmüş olduğunuz Rack. Buna Create Part diyorum arkadaşlar. Ve sol tarafta görmüş olduğunuz gibi Kramayer dişlimizin bazı ayarları var. Şu anda kendisi otomatik çıkan değerlere göre bir Kramayer dişli oluşturmaya çalışıyor. Modülümüz bakın burada istediğimiz rakamları seçebiliyoruz. Modülümüz 2 olsun. Bakın anlık olarak seçtiğim her şey değişecek. Burada görmüş olduğunuz açı değeri sadece 14,5 ve 20 dediğimiz dik ve geniş açılar var. Dişin yapısına göre açımızı seçiyoruz. Face width dediği yüzeyin genişliği. Yani şurada görmüş olduğunuz çizgisel yüz genişliği. Bunun genişliğini genelde makine elemanlarında hesaplama yaparken modül çarpı 10 şeklinde hesaplıyoruz. O yüzden modülümüzü 2 seçtiğimiz için face width yüzey genişliğini 20 yapıyorum. Burada görmüş olduğunuz pitch height dişin yüksekliği. Modülümüzü 2 seçtiğimiz için burada şu görmüş olduğunuz bir dişin yüksekliği yaklaşık 4.35 olur. Bunun da makine elemanlarındaki standardı bir dişin 3 katı. Yani yaklaşık 4.35 3'e çarparsak 13 gibi bir rakam elde ederiz. Bunu biraz daha yuvarlayacak olursak 15 mm olarak yazabiliriz. Buradaki length dediği kramayerimizin boyu. Başlangıcında bakın bir düzlük var. Daha sonrasında yani şurada görmüş olduğunuz genişliğin yarısı kadar burada bir düzlük var. Sonu kaç milimetrede kalıyorsa, yani bunda bir diş sayısı girmiyoruz. Otomatik olarak gitmiş olacak. Örneğin 300 girelim. Şu kısım tamamlanması için şöyle 52 milimetre daha girip düzgün bir rakam halinde bırakıyorum. Burada ne kadar diş gösterileceğini söylüyor. Yani bu temsili olarak bir diş mi olacak? İşte 3. Daha fazlası için izin vermiyor. Yani 1, 2, 3 ya da tamamı şeklinde seçim yapabiliyoruz. Bunun için bir yorum ya da kendimiz için bilgi istiyorsak comment dediğimiz kısma giriyoruz ve bunu nasıl anacaksak buraya ismini girebiliyoruz.
Kremayer modül 2 diyeyim ben. Ve onayladığımız zaman Kramayer dişlimizi hazırlamış olduk. Eğer sadece Kramayer dişliği oluşturup herhangi bir eklenti yapmayacaksak işlemimiz bu kadar. Ama böyle bir ürünü kullanmamız için bağlantı yerlerini oluşturmamız gerekir. Şu görmüş olduğunuz düzlükte bir sketch açıyorum. Ve buna üst düzlemden bakalım. İki tane kare ekleyeceğiz. Şu görmüş olduğunuz yere bir kare ekliyorum. Şu çizgiyi tıklayıp CTRL butonuna basılı tutarak şuradaki kenarı seçip collinear, yani aynı hizaya al diyorum. Şurası tam köşeden köşeye denk geldiği için bakın siyah olmuş oldu. Yani bir ölçüye gerek yok. Ölçendirdiğiniz zaman 20 rakamını görürsünüz. Şuna tıklayıp 20 yapıyorum. Aynı işlemi diğer tarafa da yapıyorum. Köşe noktayı seçtim ve genişliğim 20. Kütüphanede dosya üzerinde değişiklik yapıldığı için her seferinde değişiklik uygulansın mı diye uyarıyor bizi. Ve bunu feature komutlarından extrude diyerek şurada görmüş olduğunuz alttaki yüzeye kadar kalınlaştırıyorum. Her iki tarafta kalınlaştırıldı. Onaylıyorum arkadaşlar. Böyle bir ürünü bağlamak için gömme başlı bir cıvata, havşa başlı veya imbus başlı cıvata ihtiyacımız var. Biz bir tarafa havşa başlı, diğer tarafa da imbus başlı yapalım. Bunun için Hole Wizard komutuna tıklıyorum. Bir tarafa gömme başı için imbus başı tercih edeceğiz. Metrik 6 ya da metrik 8 seçiyorum. Ve Position kısma gelip şu yüzeye metrik 8'in cıvata başı çok büyük oldu. O yüzden gelip metrik 8'i küçültelim. Metrik 5 diyelim. Yüzeyi seçtim ve şimdilik rastgele bıraktım. Yukarıdan bakalım ürünümüze. Ölçendirmeye gelip kenarlardan eşit olacak şekilde 10 milimetre, üstten de ortalamak için 10 milimetre diyorum. Evet, onayladığımız zaman buradaki kısma cıvata boşluğu açılmış olacak. Diğer tarafa da havşa başlığı açalım. Yine Hole Wizard'a geldim. Bu kez seçimimi havşa başa getirdim.
Buradaki kısım yine metrik 5 olsun. Pozisyon kısmına gelip istersek 3D sketch'te de yapabiliyoruz ama şu anda yüzeyi seçip rastgele bırakıp ölçenlemek daha kolay olacaktır. Yine gelip kenarlardan 10'a 10 ölçendirme yapıyorum. Evet, onayladım. Havşa başlığı içinde civata deliğimiz oluşturuldu. Ancak bunun boyu yeterli gelmedi. Şuna sağ tıklayıp Edit Feature diyelim. Şuradaki blend kısmını arttırıyorum. Onayladım. Evet, bu da oluşturuldu. Şöyle bir kesit alıp bakalım arkadaşlar. Genişliği 20 idi. O yüzden şuradaki kısma 10 milimetre diyorum ve terse git ya da eksi 10 diyeceğiz. Onayladım. Ve bakış açımı şu yörüngeden baktırıyorum. Evet, eğer imbus başlığı yaparsak bakın arkadaşlar bağlantı deliğimiz bu şekilde olacak. Havşa başlığı yaparsak da bağlantı deliğimiz bu şekilde olacak. Peki neden ikisi de gömme başlığı oldu? Üzerinde çalışacak olan silindirik düz dişi çark civata başlarına gelmemesi gerekir. Sebebimiz yani bu. Görmüş olduğunuz gibi Kramayer dişlimiz hazır. Eğer bu bir tabloya bağlı olacaksa dilerseniz kör olacak şekilde Hole Wizard'la yine delikler delebiliriz. Şöyle basit olarak 2-3 tane bundan da örnek yapalım. Sadece diş için bakın bu düz delik. Bu da diş açılacak olan delik. Bunu tıklayıp metrik kaç istiyorsak işte metrik 3 diyelim. Position'a geliyorum. Şu yüzeyde birkaç tane şöyle diş açalım. Buradan dişlerin içerisinden çıkmaması gerekir. Onaylayalım. Bakın metrik 3. Evet. Bu şekilde bağlantı delikleri oluşturup bir tablonun üzerine sabitlemek istiyorsak eğer bu şekilde de diş açabiliriz arkadaşlar. Kramayer dişli ile anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Bir sonraki eğitim videomuzda Kramayer dişli ve düz diş çarkla ilgili bir sistem oluşturacağız. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.